Herkes bugünlerde 28 Şubat'ı konuşuyor.
Evet, evet.
Bilen de bilmeyen de konuşuyor. Siz o dönem Başbakanın danışmanlarından da biriydiniz.
Evet, ben başbakanım tabii.
Ankara'daki ajan danışmanlardan bahsediyorsunuz. Kim bunlar?
Ankara'da ajandan geçilmez ya, Ankara zaten merkezidir.
Şimdikinden daha mı çoktu hocam?
Yakındı yani, <laughs> yakındı ama bugünümüzde artık mebzül eski tabirle. Şimdi şöyle bir durum var. <clears throat> Tabii Tansu Hanım'ın başbakanlığı döneminde özellikle böyle bir çiçeğe arılar nasıl hücum eder? O şekilde bir hücum vardı Ankara'ya ve İstanbul'a. Ve tabii Tansu Hanım'ın başbakanlığı sırasında Tansu Hanım'ın işte bir genç hanım ilk defa başbakan oluyor vesaire. Birçok Amerikalı tip geldi buraya. Bunlar adına PR deniyor ya hani şimdi tanıtımcı olarak.
Tanıtım. Hı hı.
Fakat bu adamların tabii çoğunun başka bağlantıları da vardı yani. Yoksa durup dururken bunlar kalkıp Türkiye'ye gelmiyorlardı. Aldıkları ücret var mıdır değil midir bunları devlet kendisi araştırabilir. Onlar beni ilgilendirmiyor. Fakat ilgilendiren kısmı şu. Bu şahısların hiçbirinin ben bir tanıtım işinde çalıştığını görmedim. Yani Türkiye'nin hangi tanıtımı yapıldı onu bilemiyorum yani.
Hı hı.
Fakat bu adamlar buradaydı. Şimdi bu adamların arasında bazılarının Türkiye ile olan ilişkilerinde istihbarat ön plandaydı.
Biraz daha detaylandıralım.
Bunu biraz daha açalım. Mesela artık bilinen isimler var. Alan Makovsky, Graham Fuller falan ama ben onlardan söz etmeyeceğim. Mesela bazı başka tipler vardı. Frank Terpil diye bir adam vardı mesela. Edwin Wilson diye bir adam vardı. Bakıyorsunuz kim bu Edwin Wilson ve kim bu Frank Terpil? Bu adamlar büyük silah işlerini organize eden kişilerdi. Ve bu büyük silah alışverişleri özellikle İran, Türkiye, Suriye arasında dolaşan ilişkilerdi bu Frank Terpil'in yaptıkları. Bu tescilli bir ajana bağlıydı bu Frank Terpil. Kim bu? Edwin Wilson adlı Amerikalı bir ajan. Fakat Amerikalı bu ajan Orta Doğu'da birçok iş çevirdikten sonra ne hikmetse birdenbire Amerikalılar bunu başka bir ülkenin baş ajanı olarak tutukladılar ve 47 yıl hapse mahkum ettiler. Hangi ülke? Libya. Kimin baş casusu? Kaddafi'nin baş casusu. Ne zaman? Erbakan'ın meşhur Libya gezisi sırasında.
Yani o çadırda yaşananlar.
Çadırda yaşanan olaylar sırasında Erbakan'a yapılan o fait accompli. Yani oldu bitti.
Ve Türkiye'yi sanki Türkiye'yi mahvetmişler bilmem ne gibi o Kaddafi'nin eline ilk defa, Kaddafi bilirsiniz her zaman irticalen konuşur.
Hı hı.
Orada ilk defa kağıttan okudu herif.
Ortalık birbirine girdi zaten.
Ve ortalık birbirine girdi. Şimdi bunları geçelim. Ben size şurada daha evvel de sözünü ettim ama bazı kartlar getirdim. Bunlar bana verilen kartlar. Yani o süreçte bu şahısların verdiği, mesela bunlardan bir tanesi Kate Wiseman diye bir Yahudi.
Yani o süreçte bahsi geçen kişilerin size verdiği.
Neymiş bu? American Israel Public Affairs Committee Başkanı. Şunu vereyim sonra iade et.
Alayım. Tabii.
Şimdi bu vatandaş <clears throat> Amerika'ya gittik biz Fehim Adak Bey'le, bakandı o, ekonomiden sorumlu.
Hı hı.
IMF, Dünya Bankası vesaire görüşmeler yapılacak. Bu geldi ve dedi ki bana, Erbakan dedi, başbakan olduğu andan itibaren dedi, Adana'daki Yahudi cemaatine mektuplar gelmeye başladı. Bu mektuplarda ya Türkiye'yi terk edin ya Müslüman olun. Yoksa sizi öldüreceğiz deniyor. Yahudiler büyük korku yaşıyorlar. Deme ya, ne zaman oldu bu iş? İşte bugünlerde dedi. Bir isim var mı dedim. Var dedi, bir isim verdi. Dedi ki Türkiye'den kaçan birisi dedi. İsrail'e geldi. İsrail'de ben Yahudiyim ama Türkiye'de Müslüman gibi gözüküyorum. Dolayısıyla bana çok büyük baskı yapılıyor. Benim hayatım tehlikede. Lütfen beni İsrail vatandaşlığına alın ve ben de canımı kurtarayım dedi.
İsrail'e başvurdu. Yani Yahudiler tehlikede provokasyonunun başlangıcı böyle oldu.
İsrail'e gidiyor direkt. Başlangıcı böyle. Başlangıcı böyle. Bu adam dedi kendi hayatından endişe ediyor. Dedim ki bir dakika durun. Ben bunu başbakana iletiyorum. İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı hepsine ileteceğim. Ve bu olayı tahkik edeceğiz biz. Ve böyle bir olayın tabii hakikaten emir verildi. Hemen böyle bir şey var mı yok mu bilmem ne, sıfır. Hiçbir Yahudi'ye ne mektup gitmiş ne bir şey olmuş ne bir şey. Hiçbir olay yok ortada. Sadece bu vakka var.
Peki bunun çünkü şunu söylemek gerekiyor, tabii isim vermeyeceğim ama bugün de hali hazırda çok ciddi büyüklükte bir kuruluşun başında olan bir isim.
Yani İsrail'e giden kişi evet, değil. O isimleri benzer. İsim benzerliği var.
İsimleri benziyor.
O şahsa sonra İsrail Yahudilik verdi. Vatandaşlık vermedi.
Vermedi.
O şahıs Yahudi olduğunu dönmeydi yani.
Peki ne amaçlandı orada?
Sabatay deniyor ya. Şimdi burada amaçlanan işte İslamcı bir başbakan var. O İslamcı başbakan gelir gelmez bütün gayrimüslimleri kesecek.
Onun taraftarlarıyla. Yani bir provokasyon vardı ortada. Şimdi o olay sonrasında ben oturdum. O zaman Yeni Yüzyıl diye bir gazete vardı. Orada 2 günlük bir yazı yazdım. Ve avdetiler, yani sabotajcı denilen dönmeler niçin, nedirler, kimdirler? Zaten o tartışma da öyle başladı. Türkiye'de dönmelik bilmem ne vesaire vesaire tartışması da orada başladı. O yazılardan sonra. Bu şahıs da bir avdeti idi. Yani dönme dediğimiz Selanikli ve kendisi de dediğim gibi şey oldu. İsrail'den çıkartmışlar bunu. Biz dönme kabul etmiyoruz buraya. Gerçek Yahudileri alıyoruz diye. Sonrasında da onun Yahudi olduğu, Yahudilikle gerçekte Yahudi olmak istemesinden dolayı Yahudi olduğunu kabul ettiler. Sanıyorum o da İsrail'e vesaireye gitti sonrasında.
Peki İsrail'i niye oyunun içine almak istediler? Ben onu biraz açalım istiyorum.
Şimdi İslami bir hükümet var iş başında. Çünkü şöyle bir iş oldu. <clears throat> Erbakan başbakanken birdenbire İsrail Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi. Durup dururken.
Hı hı.
Türkiye'ye geldi ve o gün ben başbakanın odasındaydım. Başbakan Fehim Adak, Abdullah Gül, ben. Ve adam içeride oturuyor. Hiç çağrılmamış, davet edilmemiş, bir şey olmamış, geldi birden. Erbakan dedi ki bu ne diyeceğiz biz bu adama yani? Durup dururken kendi kendini davet ettirdi bu. Dedim ki herkes bir fikrini söyledi. Ben de fikrimi söyledim. Dedim ki Türkiye İsrail'e muhtaç değildir. Ama İsrail Türkiye'ye muhtaçtır. Dolayısıyla bunu konuya buradan girmekte belki fayda olabilir dedim ben. Kendi yani başbakana böyle bir, zaten hepimiz söylüyoruz görüşümüzü. Bunun üzerine Erbakan da kalktı 45-50 dakika sonra öbür odaya geçti ve görüşmesini yaptı. <clears throat> Ve aynen bunları da söyledi yani. Şimdi İsrail o güne kadar var olan imaj, Türkiye İsrail'e hep muhtaç. İsrail olmazsa Türkiye ayakta duramıyor.
Hı hı.
İsrail olmazsa Türkiye batar şeklinde yaratılmış bir imaj vardı. Şimdi o orada kırıldı. O üstelik de Dışişleri Bakanı nezdinde kırıldı yani. O tabii pek hoş gelmedi. İsrail için hoş karşılanmadı. Bundan sonrasında işte böyle provokasyonlar düzenlenmek istendi Türkiye'de.
Peki Dışişleri Bakanı'nın geliş, İsrail Dışişleri Bakanı'nın geliş, gerçek geliş nedeni belli oldu mu?
O da belli. Şöyle bir 600 milyon dolarlık bir kredi meselesi vardı. Hava kuvvetlerinin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silahlarının yenilenmesi projesi. Duydunuz, biliyorsunuz onu. Ve İsrail biz bu krediyi vermeye hazırız. Yani böyle bir kredi açabiliriz diye. Onu söylemek bahanesiyle geldi.
Geldi.
Yani şimdi bir başka isim, bakın
İlginç. Hı hı.
Tansu Hanım döneminde gene Ankara'da çok etkili olan bir başka isim Jay Kriegel diye birisi. Bu şahıs Abernathy MacGregor Scallon diye bilinen bir tanıtım firması diyelim adına, PR firması ki onun sahibi de buradaydı. Bunlarla beraber bu vatandaş da buradaydı. Ah, bu da bu, onun kartı, onu da bir göster.
Bunun yaptığı nedir? Sakıncası nedir?
<laughs> Mesela bu Jay Kriegel, bu da tabii Yahudi asıllı bir PR'cı, öyle diyelim.
Hı hı.
Türkiye'nin tanıtımında bu vatandaş rol alacaktı. Ama Amerika'da gittiğimizde baktım vatandaş başkalarıyla da beraber.
Mesela
Mesela FBI, CIA, BIA falan. Hatta bir oturup bir öğlen yemeği de yedik beraber, ötekilerle beraber. Kim, ne oluyor yani, Türkiye'ye yönelik ne gibi bir iş var diye bakıldığında bu adama çok güveniyorlardı. Kendisi ajan mıdır değil midir orada bir iddiada bulunmuyor. Ama çevresindekiler öyleydiler. Sonrasında bakın başka bir ekip var ortada. Bu bir avukatlık bürosu ve avukatlık bürosunun sahibi Robert Garrett.
gel. Ne yapar?
Kimmiş bu arkadaş? Ne yaparmış?
Bunlar hep danışmanlar. O süreçte Türkiye'de olan danışmanlar.
O dönemde gelip gidenleri ve sonrasında. Yani o dönem ve sonrasında. O sırada yeni başlayan Ermeni hikayeleri var. Bu vatandaş Ermenilerin Amerika'daki Pasadena'daki Ermeni, Kaliforniya Ermenileri biliyorsunuz esas meseleyi başlatan onlar. Onların avukatı, tazminat talebi. Ve bu benimle geldi, görüştü bu vatandaş ve dedi ki ya bu iş mühim bir şey değil. Nasıl mühim değil? Türkiye bir tazminat ödemeyi kabul etsin. Ne kadar bir tazminat? Verdiği rakam 80-90 milyar dolar kadar bir. Yok ya, iyi. Bunu kabul etsin. Sonra Ermeniler de bu işten vazgeçer. Ben de ona bir cevap verdim ama burada söylemeyeyim. Bir cevap, aynen başka türlü bir cevap verdim ve sonra dedim ne olacak? Sonra toprak isteyeceksiniz değil mi? Bir de o çıkacak yani ortaya. Önce parayı götüreceksiniz. Arkasından toprak meselesi gelecek para bitince. Türkiye nasıl ödeyecek bunu? Ve Ermenistan'la dedi sınırları açarsınız. Dış ticaret açığı olarak gözükür. Yani siz verirsiniz, Ermenistan size nasihat verir. Karşılığında her sene 8-10 milyar dolar alırsınız.
Yapmadığımız bir şey için.
Ya yapmadığımız bir iş için Ermenistan'a şey öderiz, haraç öderiz yani. Anlatabildim mi?
Böylece Ermenistan ekonomisi de ayağa kalkar.
Onu zaten dedi 3 milyon insan var orada. Aç, sefiller, mefiller. Biz bakacağız yani. Bu adamlar bizi de öldürdüler. Onu ne oluyor dedim. Bakın Fransa arşivlerinde 258 bin Müslüman öldürülmüştür diyorsunuz. Kendi belgeleriniz.
O dedi ayrı 2 milyon Ermeni. Ya 2 milyon Ermeni nerede var kardeşim? Bu 2 milyonu bulursan göster. 2 milyon Ermeniyi öldürmek için gereken teçhizatla, askeri malzemeyle Türkiye savaş kazanır ya. Sen
En az 2 milyon da asker lazım.
bir de o kadar malzeme lazım.
Malzeme lazım.
O günün tabancası böyle otomatik tabanca değil. 10 tane atınca şişiyor. <laughs> Yani nerede bu malzeme bir defa? Canım onları geçin dedi. Siz bu 80 milyar dolar işte o kadar bir şey tutar. Yok ya o kadar bir şey dedi Türkiye'nin bütçesi yani. Falan. Bunlar da böyle. Bir de petrolcüler vardı.
Başka?
Bak bir de petrolcü gruplar var.
Onlar olmasa şaşardım zaten şimdi.
Ya bir de bunlar. Bunlar da petrol işi için buradalar değil mi? Büyük pastadan büyük paralar götürdüler. Al bir tane de finans dünyası için gelenler vardı. O da bu Gregory Marish, Lohatni grubu bunlar. Çok büyük gruplar yani.
Nedir özelliği?
Finans dünyasında al gülüm ver gülüm, getir götür hikayeleri. Büyük büyük işler yaptılar bunlar Türkiye'de o dönemde. Malı götürenler arasında. Şimdi bir yanda
Bunlar hiç 28 Şubat'ta konuşulmuyor.
konuşulmuyor. Şimdi 28 Şubat'a giden süreçte yer alan unsurlar şimdi herkesi çekiyorlar. Güzel sorsunlar, herkese soruyorlar. Bunlara da sorsunlar.
Yani bu bahsi geçen isimleri de o komisyona çağırsınlar o zaman.
Hayır sorsun, komisyon dinlesin. Desin ki arkadaş Jay Kriegel diye birisi Tansu Hanım'ın başbakanlığı döneminde ve öncesinde bunlar gelip gittiler durmadan, Tansu Hanım durmadan ben yeniden başbakan olacağım diye tutturdu vesaire vesaire. Bunlar sorulsun hepsi yani.
Neydi gerçek amaç? Yani 28 Şubat'a baktığınızda
Gerçek amaç Erbakan hükümetini devirmekti.
niye?
Müslüman diye. Yani başka da hiçbir sebebi yok.
Ama içlerinden çıkan bir grup şu anda iktidar.
Ah, şimdi o zaman bir olayı anlatayım size ben. Demin sözünü ettiğim Kate Wiseman var ya, gösterdik kartını. Amerika'dayken bana başka bir şey daha söyledi bu adam. Dedi ki bu Erbakan milli ve tehlikeli bir adam dedi.
Milli ve tehlikeli.
Profesör çünkü. Hayır çünkü adam profesör. Bu işleri bilen bir adam yani, siyaseti. Bunun dedi yerine başka birisi gelse çok kolay yürür bu işler. Türkiye ile ilişkilerimiz çok daha rahat olur.
Türkiye ile ilişkilerden kastettikleri ne?
Türkiye-İsrail ilişkileri. Yani İsrail ile Türkiye'nin ilişkileri hiçbir şekilde engellere takılmadan onların istedikleri şekilde rahat bir şekilde yürür dedi. Sonra hayat değişti. Birileri geldiler. İsrail'le çatışma var sözü görünüşte. Ama ilişkiler gene yürüyor yani.
Çok ilginç. Peki
Yani Erbakan hedefteki kişiydi. Onu söyleyebilirim.
bu işin ekonomik bir takım sonuçları oldu. Siyasal bir takım sonuçları oldu.
Tabii, tabii, tabii.
O zaman Türkiye başka bir faza sokuldu. Hangi faza sokuldu onu konuşalım biraz.
Şimdi bakın mesela bir D8 olayı vardı değil mi? Erbakan Müslüman ülkeleri bir araya getirip, ben de zaten orada görevliydim yani D8 projesi. Çünkü orada Hristiyan kilise, gayrimüslimler var. O 8 ülkenin içinde Endonezya'sı, Malezya'sı vesaire. Bunlarda Erbakan'ın bu girişimi hiç hoş karşılanmadı. Avrupa Birliği tarafından, İsrail ve Amerika tarafından. Avrupa Birliği'nde de özellikle Almanya tarafından hiç hoş karşılanmadı ki Erbakan Almanya eğitimli falan bir adam. Buna rağmen yani. Şimdi bakıldığında Türkiye nereye sokuldu? Ondan sonrasına bakın. Dikkat ederseniz bir olay var. Ondan sonrasında Amerika'nın yaptığı özellikle Graham Fuller ve Alan Makovsky'nin girişimleriyle Amerikan dış politikasında şu meşhur diyalogculuk ve ılımlı İslam
Projesi ortaya
projesi
alevlendi.
alevlendirilmeye başlandı. Türkiye'de hemen ilişkiler kuruldu o malum cemaatle birlikte ve o cemaatin katkılarıyla bu iş oldu. Başladı ve ona getirildi. Demin sözünü ettiğim olay, yani şu işin başında bu Erbakan denen adam olmasa orada başladı bu işler.
Dan başladı iş.
Dolayısıyladır ki Türkiye'yi bari bu yola çekelim ve eskiden tabii Yeşil Kuşak adı veriliyordu. O proje vardı. Onun bir üst fazı olarak dediler ki şu ılımlı İslam, o arada hatta ortaya laflar attılar, Türk İslamiyeti falan abuk böyle laflar çıktı ortaya. Ve dediler ki biz bu Türkiye'yi burada kendi bölgesinde diğer Müslüman ülkelerin üstünde bir yere taşıyalım. İşte bugün Suriye'de gördüğünüz gibi bu öteki mesele Arap Baharı adı verdikleri Arap Karnabaharı'nı zaten 2002'de başlatmışlardı. Dolayısıyladır ki buradan itibaren bundan sonrasında Müslümanları hizaya getirecek olan ülke Türkiye olsun. Yani Müslüman Müslümanı öldürsün, Müslüman Müslümana kıysın. Zaten görüyorsunuz.
Yaşanan da bu.
Yaşanan da bu.
Graham Fuller'le ilgili bir şey soracağım ama öncesinde şunu da sormak isterim. Peki şimdi rahmetli Erbakan siyaseten destekleyen vardır, karşı çıkan vardır ama bir kere her şeyden önce çok önemli bir bilim adamıydı. Yani bunun niçin altını çiziyorum?
Tabii tabii ben bunları gözümle gördüm, yaşadım. Almanya'da yaşadım yani.
Son derece zeki.
Evet.
Peki tüm bu süreçte yapılan hatalar da var. Onları niye yaptı?
Aa.
Veya şöyle sorayım, süreci yönetemedi mi?
Yok bakın benim belgelidir. Hatta dava dosyalarında da var. Daha ortada seçimler falan hiçbir şey yokken bir sabah ben o zaman Günaydın Gazetesi'nin başındaydım. Erbakan'la 3 gün diye bir yazı dizisi hazırladım.
Orada o gün, yani o 3 günlük dönem içinde Erbakan'la beraberken sabahleyin Erbakan Hürriyet Gazetesi'ni gösterdi bana. Manşet.
Neydi manşet?
Neydi manşet biliyor musunuz? Türkiye'nin en iyi giyinen ve yakışıklı parti başkanı Erbakan. Hoca baktı buna, eyvah dedi. <laughs> Niye dedim?
Övülmeye başladıysak yandık.
Muhterem dedi, eyvah bu mason fason takımı dedi. Beni övmeye başladıysa bu işte bir iş var demektir dedi. Bunlar bizi iktidara getirecekler. İktidarda da boğacaklar bizi dedi. Aynen ben de bunları seçimlerden çok önce yazdım. Dedim ki bakın Erbakan böyle böyle dedi. Bunlar bizi iktidara getirecekler. İktidarda boğacaklar. Hiçbir iş yaptırtmayacaklar. Ondan sonra da bakın işte milli görüş dediğiniz adamlar bunlardır. Gördüğünüz yüzlerine gözlerine bulaştırdılar her şeyi diyecekler. Bu manşet çok büyük bir tehlike benim için dedi. Aynen.
Çok ilginç.
Ben de bunları satır satır yazdım. Benim Laiklik diye bir kitabım var. İsteyenler orada günü, tarihi, yeri, zamanı her şeyiyle okuyabilirler. Günaydın Gazetesi'nde baş yazı olarak yazdım ben bunları. Şimdi adam farkındaydı. Ve Tansu Hanım da içeride, çünkü biliyorsunuz ortaktılar. Tansu Hanım sürekli olarak ben başbakan olayım, ben başbakan olayım, durmadan ben başbakan olayım diye baskı yapıyordu içeride. Yani içeride bir karar da alınamıyordu. Bilmem anlatabildim mi? Hükümet bir koalisyon. Koalisyon olarak şunu yapalım deniyor. Tansu Hanım'ın tarafı hayır diyor. Maliye Tansu Hanım'da, maliye ve finans işleri, havuz sistemi kurduk diyor mesela, havuzda para yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Havuzun parası bu tarafın yönetiminde. Dolayısıyladır ki Erbakan'ın yaptığı hatalar var. Fakat 28 Şubat sürecinde Erbakan Türkiye'yi sanıyorum ağır bir bedel ödemekten kurtarmıştır.
Şubat süreci.
Aldığı kararla, bir olgunluk kararıyla, yani olgun bir karar almıştır yani.
Peki tabii bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na sormak lazım ama dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Demirel o zaman kendi partisinden, yani içinden çıkan isme vermedi.
Gitti.
Şimdi bu da okunması gereken bir mesele.
Çetin, sen çok deneyimli bir gazetecisin. Ben özenle o noktaya girmedim bak. Yani mahsustan girmiyorum ben ona. Onları Sayın Demirel açıklaması lazım. Onlar Sayın Demirel'in bilgisi dahilinde ama kimlerin telkiniyle oldu? Orası önemli. Niçin Mesut Yılmaz'a verildi başbakanlık? Tansu Çiller'in hakkıydı. Yani görünüşte Tansu Çiller'in hakkıydı.
Ama ona verildi.
Sizin bir kanaatiniz yok anladığım kadarıyla. Var da söylemeyeceksiniz galiba.
Var da şimdilik değil. Biz de işi uzatalım istiyoruz. Biraz şey heyecan olsun ya.
<laughs> Hayır, belki dedim bana bir komplo teorisi kurarsınız orada.
<laughs> Ay yok, biraz sonra kuracağım onu.
<laughs> Peki, Graham Fuller'le ilgili bir şey sorup belki de başka bir meseleye geçeriz.
<laughs>
Fuller o sırada, sene kaç bilmiyorum, bunu bir röportajınızda dinledim ben. Durup dururken size Suriye'den bahsediyor.
Evet doğrudur. Mardin'deydik biz. Bana dedi ki Altındal buradan dedi Suriye ne kadar çeker dedi. Mardin'de tepedeyiz yani.
Pardon, sene kaç?
Sene kaç? 92 mi?
90.
94? Yok 96.
90'lar, 90'lar.
96. Şimdi tam çıktı. Hükümet oldukları zaman yani şeyler.
Refah yolu.
Refah yolu 96. Dedim ki herhalde 1 saat 45 dakika falan çeker dedim. Yok dedi. 36 dakika mı ne dedi? Öyle bir 29 dakika mı 36 dakika mı ne dedi? Niye dedim? Dedi Türk Silahlı Kuvvetleri Mardin'den yola çıksa o kadar kısa zamanda Suriye'ye girerdi. Yok ya niye giriyoruz biz Suriye'ye durup dururken? Yani dedi şey olarak söyledim. Mesafeyi nasıl geçer Türk Silahlı Kuvvetleri? Onun için söyledim dedi. Şimdi Graham Fuller çok önemli bir adamdı. Yani tahminlerin de ötesinde. Gerçi aydınlık çevresi <clears throat> onunla ilgili çok yayınlar yaptı. Ama mesela bilinmeyen tarafları da vardı adamın. Bunun Graham Fuller'ın bir kızı vardı. Bu kız Asyalı bir kız. Kendi çocuğu değil. Adoptif bir çocuk yani. Kendisi edinmiş ve evlatlık, evet.
Evlatlık.
Ve bu çocuğa da Ankara'yı çok sevdiği için herhalde Ankara adını vermiş. Ve bu kız tam o dönemlerde intihar etti. 21 yaşındayken. Yani annelik ve ona üvey annesi ve babasıyla olan geçimsizliklerinden bir de başka bir takım işlerden dolayı bu kız intihar etti. Ama orada Graham Fuller'ın üzerindeki etkisi Ankara'nın intihar etmesi Graham Fuller'ın üzerinde sanıyorum çok başka bir etki yaptı. Türkiye ile ilişkilerinde bu psikolojik yapıdır yani. Çok daha negatif uçlara yöneldi. Yani Atatürk'e karşı o konuşmalar, PKK ile görüşmeler, o cemaatle, malum cemaatle diyalog numaraları ve oralarda daha hızlı işler yaptı.
Bunu şahsı adına yapmadı herhalde.
Yok canım tabii yapar mı yani? Ama projenin yöneticisi o yani.
Hı hı.
Dolayısıyla öyle oldu.
Peki bir cümle, sizce ekonomik ve politik sonucu ortada anladığım kadarıyla da ekonomik sonuçları ne oldu 28 Şubat'ın?
Sanıyorum 28 Şubat'ta giden Türkiye'den götürülen para, ben ekonomiden pek anlamam ama bana verilen rakamları söylüyorum. Yani benim kendi hesap ettiğim, edebileceğim hatta rakamlar değil ama 40 milyar dolar civarıdır.
Ki o zaman için çok büyük para.
Ne diyorsun ya? Çok büyük paraydı yani. Türkiye birbirini yerken o mu gelsin, bu mu gitsin, şu mu derken bu mu gitsin?
Çok emin değilim ama iç borca tekabül ediyordu. Ya iç borca ya dış borca tekabül ediyordu.
Yani siz daha iyi bilirsiniz. Yani ben tam bilmiyorum ama Türkiye'yi soyup sovana çevirdi birileri. Bunların arasında Türkiye'deki işbirlikçileri de var yani. Onu da unutmayalım. Birdenbire neyse ağzımdan bir şey kaçacaktı, tuttum. Sırtında gömlek olmayan adam diyelim. Sırtında gömlek olmayan adam altında lüks arabalarla lüks villalarda oturur hale geldi. Bunlar bir gecede olmadı tabii, değil mi?
Peki o adamlar bugünlerde?
Bugün de varlar. Bugün de ortada günah çıkartıyor bir kısmı, bir kısmı da başka bir iş yapıyor. Efendim o dönemde zaten biz tamamen karşıydık numarasındalar. O karşıydık numarasını yaparken de malı götürmüşlerdi nasıl oluyorsa.
Bir de Avrupa Birliği üzerinden gelenler vardı.
Tabii Avrupa Birliği üzerinden her taraftan. Türkiye kevgire döndü o sırada. Biz birbirimizi yerken herifler malı götürdüler. İçerideki işbirlikçiler de götürdü. Bankalar aracılığıyla olmayan bankalar paralar toplayıp adamlara transfer edildi.
Hı hı.
Herkes bir yerinden götürdü.